Guten Morgen Almanya, Goedemorgen Hollanda, Belçika, Bonjour Fransa, Good morning İngiltere, günaydın Avrupa, günaydın bütün dünya.
Bugün işitme kayıplarını konuşuyoruz, diş eti hastalıklarını konuşuyoruz.
Paris'ten, Strasbourg'dan, Lyon'dan lütfen bize sorularınızı gönderin.
Hafıza da geliştirilebiliyor, zeka da geliştirilebiliyor.
Nerelerden geldiniz? Berlin'den mi, Köln'den mi, Stuttgart'tan mı, Paris'ten mi, Londra'dan mı?
Yolculuk nereden?
Fransa'dan geliyoruz.
İsviçre Zürih'ten.
Almanya Hamburg'dan.
Çekirdek Festivalimize hoş geldiniz.
Alkış! Çekirdek! Çekirdek! Çekirdek!
Burada, buradayım.
Görüntümüzün, sesimizin ulaştığı her kim varsa Amsterdam'dan kucak dolusu selamlar.
95 Kartel direkt gelir sana ve şu anda RCE konuşmakta.
Tutuşmuş her yanım yandı ha yandı.
Almanya'da yabancı, Türkiye'de Almancı. Biz kimiz?
Dünyadaki Türkiye'de Türkiye'nin ufkunu ve vizyonunu konuşmak üzere TRT Türk ekranlarında olacağız.
Merhaba Avrupa, merhaba Türkiye. Avrupa'daki Türklerin ayak izlerini takip ediyor, sanata ve edebiyata dair söyleşiler yapıyoruz.
Avrupa ve İslam dediğimizde karşımıza son 10 yıl için ayrı bir karne çıkıyor.
Yabancı düşmanı hava halk arasında yayılmaya başlıyor.
Almanya'da büyük bir kitle var. Yaklaşık 3 milyon Almanya, Türkiye kökenli insan yaşıyor burada.
Uluslararası camianın o süreçte büyük bir sorumluluğu var.
En dış katmanında olsak bile bir yerden bir şey duyduğumuz zaman bizde bir şeyler oluyor.
Merhaba, ben Doktor Volkan Hikman. Rap ve reggae müziği yapan bir doktorum.
Bugünkü çeşit çeşit yemeklerimiz bizde.
Şimdi evet, onları sallayarak, ellerimizden de ses çıkararak bir Paris'e, Brüksel'e, Viyana'ya, her yere bir selam gönderelim.
La ilahe illallah.
İstanbul'dan Büyük Çamlıca Camii'nden gerçekleştirdiğimiz yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ömer'imiz kalleşçe sıkılan kurşunların hedefi oldu.